Merhabalar. Evet, bugün yolculuğumuz var. Hazırlıklarımızı yaptık. Birazdan bir iki saat sonra havaalanına doğru yola çıkacağız. Ee, size bavullarımızı gösterelim dedik. Gerçekten gördüğünüz gibi bu, bu şekilde uçacağız. Çok kalabalık bir şekilde.
Biz taşınıyoruz.
Aynen.
Böyle.
Bayağı bir taşınıyoruz gerçekten. Bütün evi taşıdık. Şimdi biraz böyle hani... Ha, bu arada yirmi üç kilo.
Kaçmış bu?
Ee, biraz böyle teknik bilgilerden de bahsedelim. Ee, biz şimdi Türk Hava Yolları ile uçuyoruz. Direkt uçuş var. Vancouver Havaalanı'na uçacağız. Ee, kişi başı ikişer e, parça olmak üzere yirmi üç kilo, yirmi üç artı yirmi üç, yani toplamda kırk altı kiloluk hakkınız var. Bunu bagaja veriyorsunuz. Aynı zamanda içeriye, ka-, e, kabin içine ise sekiz kilo alıyorsunuz.
Tabii.
Bir de personal bag, yani hani kendinize ait özel şahsi eşya alabiliyorsunuz. Bizim o yüzden hani ikişer ikişer böyle yirmi üçer yirmi üçer, yirmi üçer yirmi üçer olmak üzere dört tane büyük bavulumuz var. Bunun dışında da bu şekilde sekizer kilo iki tane küçük kabin içimiz var. Personal bag'lerimizi, yani şahsi, e, çantalarımızı biraz fazla almış olabiliriz. Bir tanesi böyle sırt çantası, bir tanesi böyle kocaman. İçinde tamamen vize evrakları var. Bir şey derlerse onu söyleyeceğim açıkçası. Vize evraklarımız var diye.
Kaçak yolcu var.
Ve bir tane de yolcumuz olacak tabii. E, bu yolcumuzu da burada görmüş olduğunuz, şöyle göstereyim. Bunu da taşıyacağız. İnşallah onun için güzel olur. Böyle bir çanta aldık. Bununla ilgili daha detaylı, hani evcil hayvanınızla uçuş nasıl, hani nelere dikkat etmek gerekir, onunla ilgili zaten ayrıca bir video çekiyor oluruz. Böyle faydalı olacağına inandık. Hem bize de bir anı olsun istedik. Hepsini böyle bir kantarla ölçtük. yirmi üçer kiloyu aşmamayı özen gösterdik. Çünkü tamamen Türk Hava Yolları'ndaki o şeyde o şekilde yazıyordu. yirmi üç kiloyu aşmamak gerektiği yazıyor. Biz bir de Vancouver'dan feribota bineceğiz Victoria'ya gitmek için. Feribotta da yirmi üçün üzerinde olmaması gerekiyormuş. Bayağı sıkıntı çıkarıyorlarmış. Böyle günlerin emeği var tabii burada. bir iki saat sonra uçuşa doğru yol alacağız.
Şimdi arkadaşlar gelin, gelin, gelin.
Heyecanlıyız.
Ben şimdi mutfaktan size yapmanız gerekenleri söylüyorum.
Hı.
İlk önce malzemeleri temin ediyoruz. Dört tane valiz, büyük boy. Ama büyük boy olmazsa olmaz çünkü bunu insan kaldıracak.
Evet.
Anlıyorsunuz değil mi? İnsan kaldıracak bunu.
Bir de Türk Hava Yolları'nda yazıyor bu arada, hani bavulun en genişliği, yüksekliği ne kadar olması gerektiği.
Sonra aynen dataları alırsınız Merve'den. Ben teknik mevzularla ilgilenmiyorum.
Dört tane büyük boy valiz. İki kişi gidiyorsunuz yalnız. Bu porsiyon anlattığım bu porsiyon iki kişilik.
Evet.
Dört büyük valiz, iki küçük valiz, iki tane de sırt çantası. Bu arada şu çanta benim. Geri kalanların hepsi. <laughs>
Hayır, tabii ki öyle bir şey yok. Hemen bir açıklık getireyim. Belki buraları keseriz ama.
Bir dakika dur, ta- tarife <laughs> devam ediyoruz arkadaşlar. Sonra bir adet küçük dijital tartı alıyorsunuz.
Kantar ya çok faydalı oldu gerçekten, böyle bir şey almamız çok mantıklı.
elli kiloya kadar tartıyor. Yani Merve'yi tartabiliyoruz bununla. Velhasıl kelam böyle ufak Çin işi güzel bir aletimiz var.
Biraz daha yakınlaş istersen.
Abilerim, ablalarım. Bu aletle şöyle buradan kulbundan geçirmek suretiyle çekip ağırlığına bakabilirsiniz. Ama tabii ki bu bile tartmadı bunu.
Bunun tabii hem kilo hem de farklı ağırlık birimlerinde ölçüm özelliği var. Kilo olduğuna dikkat edin. Hani çok farklı rakamlarla karşılaşabilirsiniz.
Sabah libre tartmışlar bana, diyorlar ki iki yüz kilo bu. Ben buradan görmüyorum.
Ya yirmi üç nokta bir falan, hani herhalde bir sıkıntı olmaz diye düşünüyoruz o kadar yüz gramdan falan. Çünkü buralarda birazcık onun payı vardı diye düşünüyoruz. Evet, hepsini tartmıştık. Sizin için bir kez daha göstereyim. Genel olarak hepsi böyle yirmi üç civarında. İstersen hiç yorma kendini, aynen.
Yoruldum zaten, terledim ya.
Evet. Bu bavulların hazırlığında tabii ki arka planda ta-, tek başına hazırlıklarımızı yapmadık. Annelerimiz, işte ablalarımız, ailelerimiz çok yardımcı oldu. Şu an onlar da kamera arkasındalar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum buradan da. Biz yolculuğumuza hazırlanalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dondolu eniştemiz var. <laughs> Merhabalar. Kemal hayat kurtardı Kemal.
Merhaba herkese.
Yani şimdi zor şartlar altında çalışıyoruz arkadaşlar. Yolculuğumuz başladı. Havaalanına geldik ama durumumuz böyle.
Evet, şimdi havaalanına geldik. Ee, biraz erken gelmişiz çünkü biz çekim, ben check-in yapamamıştım üzümden dolayı. Ee, erken geldik o yüzden ama şu anda daha kontuar açılmamış. Kontuarın önünde bekliyoruz.
Merve gitti akşamdan halk ekmek büfesinin önüne çöker gibi şeyi koydu, arabayı koydu oraya. Ya şurada bak, halk ekmek büfesi orası, bizim araba da orada. Gidip dolduracağız onu. Büfe gel.
O tabii sadece bir tane araba. Diğer araba burada. Bir de burada da şeyler var.
Ha, biri de burada.
Gördüğünüz gibi ufak ufak çocuklar. Bizim minnoşum şu anda sakin ama arabada bizi mahvetti gerçekten.
Ortalığı birbirine kattı ya.
Gerçekten öyle ama neyse şu anda etrafı izliyor gayet iyi. Şu ana kadar her şey yolunda gitti ama sadece bir kontrolden, bir kapıdan geçtik zaten. Daha yolumuz uzun, daha pasaporta falan gireceğiz.
Daha çok kapı var. Çok kapı var.
Yani tek kapı dediğimiz işte çekimlerimizi yaptıktan sonra, bagajları teslim ettikten sonra pasaport, ondan sonra da rahatız artık, hani büyük bavulları vermiş olacağız.
Ver elini duty free değil mi?
Sonra bir duty free'ye bakar, fiyatları çekeriz ama çok zannetmiyorum ki bir şey alır mıyız?
Evde bulduğumuz bozuk eurolar vardı.
Şu an inanılmaz.
Belki duty free'de onları değerlendiririz. Evde bulduğumuz bozuk eurolar duty free'de değerlenebilir. Orada bayağı elli altmış euro falan.
Hepsini aldık mı?
Ben hepsini koydum o ufak cüzdanın içine. Sen onu nereye koydun?
Ha, olabilir. O da o çantanın içinde. Bir tane kocaman çanta var. Bakalım onunla girebilecek miyiz? Gireriz. Hep böyle güzel şeyler düşünüyoruz ki güzel şeyler olsun. Şöyle bir size havaalanı çekelim bakalım. İstanbul Havalimanı'na. Şu anda daha dış taraftayız tabii ama.
Na, şeydeyiz, ilk girişlerdeyiz.
Şöyle.
Gezdireceğim, gezdireceğim bir saniye.
Biraz heyecanlı.
Evraklar da hazırsa.
Evet, evraklarımız hazır. Gördüğünüz gibi bir Merve Çelik dosyası var. Bir Atakan Çelik dosyası var. Bir sürü dosyalarımız var.
Telefon da çalıyor.
Minnoş'umun pasaportu da yanımızda. Telefon çalsın. Sonra döneriz aşkım. Şu an kendimize odaklanalım.
Evet. Bir sürü evrak. Bir sürü.
Üzümün evrağını da alalım. Bu da üzümün evrağı. Tarım Bakanlığı'ndan aldığımız evrak.
Ülkenin sokak kedilerini alıp kafanıza göre bir yere götüremiyorsunuz. Sahiplenemiyorsunuz da. İlk önce pasaport. Bak burada aha. Pasaportu göster. Ver pasaportu. Ver pasaportu. Sonra da bağlı bulunduğunuz ilçe tarım müdürlüğünden aha da böyle bir evrak. Yani var bile bir sürü bürokrasi var ya.
Selam. Şimdi uçağa bindik. Ay, şu an için uçak çok dolu değilmiş görünüyor. İnşallah ortamıza kimse gelmez. Üzüm gayet sakin. Şöyle arkalardayız şu anda. Atakan. Üzüm aramıza aldık. Şu an için her şey yolunda ama daha yolcular geliyor. İnşallah hani bu şekilde rahat rahat gideriz. Eğer böyle gidersek hiçbir problem olmaz görünüyor. Bakalım. Size ara ara zaten güncelleyeceğiz. Üzüm. Üzüm. Biraz karanlık ancak buradan görünüyor. Hadi bakalım yolculuk başlasın. Biz şimdi yemeklerimizi yiyeceğiz. Menüde iki çeşit vardı. Şöyle bir göstereyim size de menüyü. Çoban salata, ızgara köfte, patlıcanlı penne makarna. İnişten önce de paprika soslu tavuk, muzluga. Biz ızgara köfteyi tercih ettik. Ee, şimdi geldi menümüz. İsterseniz menümüzü de gösterelim. Burada kırmızı Ondan sonra
Yapıştır.
burada muz, burada muz var gördüğünüz gibi. Evet, böyle tatlımız. Önce tatlıyla başlamam. Yemeği açayım size göstereyim.
Hazır açılmışı var.
Süper. Ee, burada humus var. Hani genel olarak böyle güzel bir yemek.
Şarap efsane. Ben çok beğendim.
Evet, şarabı çok beğendik. Ben normalde Merlot hani biraz bana şey gelir, ekşi gelir ama e, güzel böyle bir Fransız şarabıymış. Türk şarabı da var. O Cabernet Sauvignon'du. Evet, kızımıza şimdi bu mamalardan ver, vereceğiz. Zaten duyunca az önce koklamaya başladı. Şöyle
Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Bir de bayram versin.
güzel kızım. Al benim güzel. Bak nasıl yiyeceğim. Bunlardan iki tane miydi? Bunları da sakinleştirici yaptık ama zaten gayet sakin.
Onlar aldırıcı çıktı.
İki tane vereceğim. Benim kızım aşırı uslu ya, aşırı uslu. Şimdi buna su kabı da koyacağım.
İsteyelim mi?
Var suyu. Onu yesin ondan sonra. Şimdi benim kızım mamasını yedi. Biraz stresli. Ama kendisi geldi. Kendisi geldi kucağımıza. Tamam canım. Titriyor mu? Duruyor vallahi. Biraz titriyor galiba. Tamam. Aşkım. Kapatıyorum ben burayı. Biraz ışıktan da etkilenmiş olabilir. Güzel. Aşkım. Aşkım.
Evet, şu an Vancouver Havaalanı'na gelmiş bulunmaktayız.